Atı burada buldum efendim.
O ne? Çanta buldular.
Wang'ın bu.
Wang'ın çantası.
Zalim Alparslan bu yaptığının hesabını vermeli. Wang'ı katletmiş.
Ne?
Wang'ı
Evet.
Kan.
Kan mı? Başına bir iş. Yaralıdır. Belki yaşıyor. Evet, belki de ölmemiş.
İzler bu tarafa doğru devam ediyor. Biz de devam edelim.
Selçuklu askerleri geliyor.
Nereye gidersiniz? Burası Selçuklu toprağıdır.
Sakin. Herkes sakin olsun.
Canınızı severseniz derhal geldiğiniz yere dönün.
Bu ne yazık ki mümkün değil asker. Tacirlerimizden birinin katledildiğinden şüpheleniyoruz. İzler bizi buraya kadar getirdi şimdi. Ya önümden çekilirsin ya da bana efendini çağırırsın. Alparslan Bey.
Boşa bekleriz yüzbaşı. Alparslan'ın gelmeye yüzü mü var?
Doğru tabii, ne yüzle gelecek?
İzler ayan beyan ortada. Daha ne kadar bekleyeceğiz?
Evet, doğru söylüyor. Katledildiği belli. Evet. Evet. Yeter artık. Burada böyle beklemeyelim. Yeter.
Açıkçası ben de beklemekten biraz sıkıldım.
Ayağını kirlettiğin yer Selçuklu toprağıdır, bire gafil. İndirin pusatları. İndirin derim, işitmez misiniz?
Tacirler haklıymış. Alparslan'ın karşımıza çıkmaya yüzü olsa seni göndermez, kendi gelirdi.
Beni Alparslan göndermedi. Ben geldim Tekfur'un şımarık oğlu. Seni topraklarımdan kovma zevkini kimseye bırakacak değildim.
Ölü ya da diri. Tacir Vank'ı bana teslim edin. Hemen.
Attığınız iftira belli ki gözünüzü doyurmamış. O zavallıyla görülecek hesabımız olsa da onu tenhada öldürecek kadar alçalmadık.
Boşa nefesini tüketme. Kimse senden Tacir Vank'ı öldürdüğünüzü itiraf etmeni beklemiyor.
Sabrımı zorlama yüzbaşı. Tacirleri de, Wang'ı da biz öldürmedik. Ama toprağımdan çıkmazsan seni öldüreceğim.
İnanmıyoruz sana Süleyman Bey. Çekil, geçelim.
Madem suçunuz yok, ne diye inat edip önümüzde duruyorsun?
Haklı.
Açın yolu.
Devam ediyoruz.
Şunun canını alsam da bitse bu işkence Gökalp.
Sabır beyim. Ne tertip koyduysa ayağına dolandır elbet.
Sürükleme izi bu. Şu tarafa doğru gidiyor. Devam edelim. Yeni kazılmış.
Toprak taze. Yeni kazılmış.
Wang'ı buraya mı gömdünüz?
Wang'ı değil ama şimdi seni gömeceğim. Gayrı bu iş fazla uzadı. Bu soysuz iblis sizinle oyun eder. Ne diye inanırsınız?
Sana niye inanalım?
Bu öfkenin, telaşın sebebi nedir ha Süleyman Bey?
Neden olacak Batyus? Az sonra yalan ortaya çıkacak ya. Ondandır. Madem masum olduğunuzu iddia ediyorsunuz, o zaman izin verin kazalım.
Madem masumiyetimizi sözümüz değil de bir avuç toprak kanıtlayacak,
Hı hı.
öyle olsun.
Kazın!
Daha hızlı, daha hızlı!
Az daha kazarsanız cihanın diğer ucundan çıkacaksınız.
İşte orada. İşte orada, kaz orayı, kaz! Çık şuradan lanet olası, çık! Nerede bu lanet ceset?
Wang'ın cesedini buraya kendi ellerinle gömmüş gibisin yüzbaşı. Hayırdır?
Müsait vakti kollayıp Wang soysuzunu alalım içeriden kardeşim.
Alalım beyim. Ona herkesin gözünün önünde hakikati nasıl söyleteceğimizi iyi biliriz.
Grigor'da yapacağımız ilk hamlenin onu kaçırmak olduğunu iyi bilir. O sebepten Tacir Wang'ın nefesini vakit kaybetmeden kesecektir.
Taciri öldürürlerse suçsuzluğumuzu nasıl ispat ederiz beyim?
Ölüsüyle. Değil mi Alparslan Bey?
Atabeyim doğru söyler. Madem ki Wang'ın dirisi bize şehadet etmedi, o vakit ölüsü eder. Atsız, Artuk, siz burada pusulanıp anı gözetleyin.
Çabuk olun, Tanrı'nın cezaları, Selçuklu topraklarındayız, hadi!
Mevkiyi iyice belleyip beyimize haber edelim kardeş.
İyi bir iz sürücü değilsin. Vazgeç. Belli ki Yüzbaşı Alexander bize yeni bir çamur atmanın derdinde. Yine derim, Allah'tan başka kimseden korkumuz yoktur. İftira atanın canını alacak olsak, gizli de değil, cümlenizin önünde yapardık.
Nerede bu lanet olası ceset Batiyüz?